Çalışmamıza baktığımız zaman burada gördüğünüz gibi öğrenci arama diye bir ekranım var. Yani benim amacım şu, belki şu anda burada 3 tane öğrenci olarak gözüküyor ama benim sistemimde belki 1000 tane öğrenci var, belki 1500 tane öğrenci var. Öğrencilere erişim sağlayabilmek adına şuradan öğrenciyi seçtiğim zaman diğer bilgilerinin de alt tarafa otomatik olarak gelmesini istiyorum arkadaşlar. Bunun için burada gördüğünüz gibi bir öğrenci arama ekranı yaptık. Bir de burada öğrenci bilgileri diye bir alanım var. Yani ben bir öğrenci ekleyeceğim zaman geliyorum buraya, örnek veriyorum. Hatice Bal yazdım. Okul numarasını yazıyorum. 658. Baba adı işte
Bu arada cidden okul numaram 658 hocam.
denk gelmiş. Kemal. Babasının mesleği, burada bakın bir açılır liste yaptık. İnşaat mühendisi dedim. Telefon numarasını yazdım. Anne adını yazıyorum işte. Fatma olsun. Annesinin mesleğini geliyorum buradan seçtim. Yabancı dilini seçiyorum. Rehber öğretmeni kimse bunu da yine buradaki listeden seçiyorum. Son olarak da kan grubuna karar veriyorum. Burada gördüğünüz gibi liste mantığı ile ilerledik. Yani buradaki meslekler, rehber öğretmen ve kan grubu değerleri liste olarak tasarlandı. Bunun için de bilgiler diye bir sayfa yaptım. Bakın şuradan yukarıdan tıklarsam buranın meslekler olduğunu, şurası rehber öğretmenler, şurası da kan grupları. Yani ben sisteme yeni bir <coughs> meslek eklemek istediğim zaman tek yapmam gereken şey buraya gelip ev hanımı yazıyorum. Matbaacı yazıyorum. Matbaacı yazdım. Aklınıza ne geliyorsa artık. Rehber öğretmenlerimde bir değişiklik olduğu zaman işte Esra Özbey yazdım. Beyza Ölçer yazdım gibi rehber öğretmenlerimi de güncelleyebiliyorum. Tabii ki buraya kadar gördüğümüz kısım bizim daha önce yaptığımız çalışmalardı. Bizim şu anda yapmak istediğimiz şey arkadaşlar, ben buradan öğrencilerimi öğrenci arama ekranından bulmak istiyorum. Şunu yapmam lazım herhalde. Sonuçta burada olduğu gibi 4 tane öğrencim olmayacak. 1000 tane öğrencilerin isimlerini tam da hatırlamayabilirim. Bu noktada da öğrenci adı soyadı bölümünün bir liste olmasını talep ediyorum ya da planlıyorum diyelim. Bunu nasıl yapabiliyorduk? Öğrenci bilgileri bölümüne geliyorum. Yukarıdan A sütununa tıklıyorum. Yani burayı komple seçmiş oldum. Sonra buna bir isim vermem gerekiyordu. Yukarıya geliyorum ad kutusuna.
Burada da neye dikkat ediyorduk? Boşluk bırakmıyorduk. Öğrenci adları yazıyorum. Boşluk bırakmadan ve mutlaka Enter'a basıyorum. Bunu hallettim. Sonrasında öğrenci arama ekranıma geldim. Yukarıdan veriye tıkladıktan sonra veri doğrulama diyorum. Buradan listeyi seçtikten sonra kaynak bölümüne geliyorum. Eğer ismi hatırlıyorsam direkt eşittir öğrenci adları şeklinde yazıyorum. Yani diğer sayfaya nasıl bir isim verdiysem aynısını buraya da yazabiliyorum. Ama çalışmalarda bir süre sonra bu isimlendirmelerin sayısı artacağı için bunun daha bir kolay yöntemi de buradaki kaynak bölümüne geldiğinizde F3'e basarsanız arkadaşlar yapmış olduğunuz tanımlamalar karşınıza çıkacaktır. Buradan uygun olan tanımlamayı seçip öğrenci adlarını seçip tamama bastığınız zaman da işlem gerçekleşecektir. Gördüğünüz gibi öğrencilerim buraya sisteme yansıdı. Yani benim şu anda amacım şu: ben buradan Ezgi Dilara Koçak'ı seçtiğim zaman ya da farklı bir öğrenciyi seçtiğim zaman, Hatice'yi seçtiğim zaman Hatice'ye ait bilgilerin sisteme yani arama ekranına düşmesini istiyorum. Bunun için ise arkadaşlar Excel'de kullandığımız formül düşey ara formülü. Düşey ara formülüyle alakalı aklınızda şu kalması gerekir. Düşey ara formülü farklı bir tablodan bir değere karşılık gelen başka bir değeri getirmenize yardımcı olur. Buradan söylemek istediğim şey nedir? Yani siz düşey arama yapıyorsunuz. Yani bir arama yapıyorsunuz ama Excel size Hatice'yi bul dediğiniz zaman şöyle bir listeyi bulmuyor. Söylemek istediğim hani bir değere karşılık başka bir değer dediğim şey bu. Diyorsunuz ki Hatice'nin baba adını bulmak istiyorum. İşte Hatice'nin annesinin adını bulmak istiyorum. Bakın bir şey. Ahmet'in baba adı, Ahmet'in kan grubu ya da işte Ünzile'nin kardeş sayısı gibi. Yani tek bir şey bulmanıza yardımcı oluyor. Bu noktada aklınızda kalması gerekir. Diğer dikkat etmem gereken şey ise düşey ara ile alakalı arkadaşlar. Düşey ara formülünü ben kullandığım zaman aradığım şey mutlaka birinci sütunda olmak zorunda. Yani ben buradayken okul numarasını kullanarak vatandaşın adını bulamam arkadaşlar. Eğer illa bulmak istiyorsam ne yapmam lazım? Okul numarasıyla bunu yer değiştirmem gerekiyor. En azından şimdilik böyle olarak öğrenmenizde yarar var.
Düşündüğünüz zaman da düşey ara formülüyle alakalı yine tekrar ediyorum. Başka bir tabloda Ahmet'in doğum tarihi, Ahmet'in TC kimlik numarası, Ahmet'in osu, busu, şusu gibi. Yani tek bir değer arıyorsanız düşey ara formülü aklınıza gelmesi gerekir. Formüle geçmeden önce benden neleri isteyebilir diye bir kafamda kurgulamaya çalışıyorum. Bir, neyi arayacağız sorusunu soracaktır bana. Ne diyeceğim? Ezgi Dilara Koçak'ı arıyoruz diyeceğim. Ama burayla alakalı da aklımda ne vardı? Aradığım şey birinci sırada olmak zorunda. İkinci soracağı soru da şudur. Hangi tabloda arıyoruz diye soracak. Ne yapacağım? Yukarıdan harflerden bir seçim yaparak tablomu belirleyeceğim. Şöyle bir seçim yanlış olacaktır. Neden yanlış olacaktır? Çünkü altına yeni öğrenciler eklediği zaman onları bulmakta problem yaşayabilirsiniz. Üçüncü soracağı soru nedir bana? Ne demiştik? Ahmet'in doğum tarihi, Ahmet'in TC numarası. Neyi bulmak istiyorsun sorusunu soracaktır. Buradaki neyi bulmak istiyorsun kısmını ise biz bilgisayara şunu söyleyemiyoruz. Ben doğum tarihini istiyorum diyemiyoruz. Sıra belirtiyoruz. Diyoruz ki Serkan Cüneyt Ağır'ı arıyorum. Şu tabloda arıyorum diye söyledim ve diyeceğim ki mesela veli iletişim bilgilerini bulmak istiyorum. Cevap olarak şunu söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. değeri getirmek istiyorum. Mesela okul numarasını getirmek isteseydim ne diyecektim? 2 diyecektim. İşte baba adını getirmek isteseydim 3 diyecektim. Yani bu getirmek istediğimiz bilgiyi de rakam olarak vermemiz gerekiyor. Anlaştık diye tahmin ediyorum. Yine tekrar ediyorum. Düşey ara formülü başka bir tabloda aradığınız değere karşılık gelen başka bir veriyi, tek bir veriyi getirmenizi sağlayan Excel formülüdür. Hemen şimdi örneğime geçiyorum. Burada bakın Ezgi Dilara'yı seçtim. Okul numarası bölümüne geldim. Burada bazen arkadaşlar şunu yapıyorlar. Hocam buraları da liste yapsak olur mu? Diye bazen böyle bir hataya düşüyorlar. Hiçbir mantığı olmaz. Ben zaten neyi bulmak istiyorum? Ezgi'nin okul numarasını bulsam zaten böyle bilsem böyle bir tabloya gerek yoktu. Ben buradan sadece öğrenciyi seçeceğim. Diğer bilgiler sisteme yansıyacak diye belirtmiş olalım. Okul numarası yazan yere geldim. Fx'e basıyorum. Formülümüz neydi? Düşey ara formülü. Alt tarafta var ama ben her seferinde aramayı yapmayı da gösteriyorum bu arada. Git butonuna basıyorum ve tamama bastım.
Gördüğünüz gibi biraz önce bahsettiğim üzere 3 tane önemli şey istiyor benden. 1. Neyi arıyoruz? Neyi arıyoruz? Okul numarasını aramıyoruz arkadaşlar. Biz Hatice'yi arıyoruz. Okul numarasını getirmeye çalışıyoruz. Yani benim aradığım şey Hatice. Bunu buradan seçtim.
İner misin? Donald.
Tablo kısmına geldim. Tablo bölümünde de bana diyor ki hangi tabloda arıyorum ben bunu diyor. Yani ben Hatice kelimesini hangi tabloda bulacağım? Öğrenci bilgileri kısmına geçiyorum. Yukarıdan harflerden tıklayarak tablomun sonuna kadar seçtim. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar hiçbir şey yapmadan sütun indis sayısı bölümüne geçiyorum. Sütun indis sayısı dediği değer ise benim biraz önce bahsettiğim neyi getirmek istiyorumun cevabı. Ben okul numarasını getirmek istiyorsam buraya 2 yazıyorum. Baba adını getirmek istiyorsam 3 yazıyorum. Yani getirmek istediğim şey aradığım şeyin olduğu yerden başlayarak kaçıncı sütunda yer alıyor. Okul numarası kaçıncı sırada? Şuradan bakalım. Bir de bu var. İkinci sırada ne var? Okul numarası. O zaman buraya gelip 2 yazıyorum. Ve sonraki bölümde ise aralık bak değerine ise şu an için 0 yazıyorum. Sebebini daha sonra açıklayacağım. Tamama bastığım anda bakın Hatice 658. Tıklıyorum Ezgi 125. Tıklıyorum Serkan 874. Örnek olsun diye bir bilgi daha getireyim, sonra siz yapın. Fx'e basıyorum. Düşey arayı seçtim. Aradığım şey nedir? Mesleğimi arıyorum. Hayır. Yine Hatice'yi arıyorum. Daha doğrusu şu an için Serkan'ı arıyorum. Serkan'ın babasının mesleğini bulmaya çalışıyorum. Tıkladım buraya. Tablom neresi? Öğrenci bilgileri bölümündeki burada gördüğünüz tablomu seçtim. Hemen burayı kapatmadan aradığım şey kaçıncı sırada sayıyorum. 1'de isim var, 2'de okul numarası var, 3'te baba adı var, 4'te ne var? Babasının mesleği var. Ben neyi istiyordum? Babasının mesleğini bulmak istiyordum. O zaman sütun indis sayısı bölümüne ne yazıyorum? 4 yazıyorum. Aralık bak değerine için şu an için 0 yazıp tamama basıyorum. Bakın Serkan Cüneyt Ağır Boyacı, Hatice Bal İnşaat Mühendisi, Muhammed Orhan Gazi Paramedik. Bir öğrenci daha ekleyelim isterseniz. Ünzile Şengül, okul numarası 124, baba adı Hasan, babasının mesleği öğretmen, babasının telefon numarasını yazdım.
Anne adını yazdım Ayşe. Annesinin mesleğini seçtim. Memur, yabancı dili Almanca, rehber öğretmeni <coughs> Beyza Ölçer, kan grubu 0 negatif. Sisteme yansımış mıdır sizce? Bakın tıklıyorum buradan. Ünzile buraya da eklendi. Seçiyorum. Okul numarası 124. Babasının mesleği öğretmen. Bir bilgi daha getirelim isterseniz. O da ne olsun? Annesinin adını getirmeye çalışalım. Bu arada sizi yormamak adına atlayarak yapıyorum. Hepsi aynı mantıkla yapılıyor. Fx'e basıyorum ve düşey arayı seçtim. Aradığım değer nedir? Annesinin adını arıyorum değil mi arkadaşlar? Hayır tabii ki. Neyi arıyorduk? Ünzile'yi arıyoruz. Annesinin adını getirmeye çalışıyoruz. Seçtim. Hangi tabloda arıyorum? Öğrenci bilgilerinde yukarıdan başlayarak seçtim. Sonra ekranı kapatmadan hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Annesinin adı kaçıncı sıradaymış? 6. sıradaymış. Sütun indis sayısı bölümüne geliyorum. 6. Aralık bak değerine gelip 0 yazıyorum ve tamama bastım. Şimdi geliyorum. Hatice'yi seçtim. Hatice'ye ait bilgiler sisteme yansımış oldu arkadaşlar. Şimdi dönelim tekrardan. Aklınıza belki şöyle bir şey gelmiştir. Ya hocam biz şimdiye kadar formülleri hiç böyle tek tek yazmadık. Bir tanesini yazdık. Sonra da aşağıya doğru çekmiştik. Bizim için hepsini hesaplamıştı diye belki aklınıza gelmiştir. Yani bu düşey aranın ne özelliği var ki biz bunu tek tek yazdık diye düşünebilirsiniz. Tabii ki herhangi bir özelliği yok ama bir hatamız var burada. Formülümü bir kere tekrar ediyorum şimdi sizin için. Fx'e bastım. Düşey arayı seçtim. Bu arada aranan değer bölümüne geldim. Neyi arıyorum? Okul numarasını arıyorum. Neyi arıyorum? Hatice Bal'ı arıyorum dedim. Tablom neresi? Öğrenci bilgilerinde A'dan J'ye kadar yukarıdan seçimimi yaptım. Sütun indis sayısı değerime 2 yazdım. Aralık bak değerime 0 yazdım. Şimdi ben bu formülü çoğalttığım anda bakın yok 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 diye hata verecek. Hata vermesinin sebebi ne acaba?
Sadece iki yabancı dil Aradığınız
Bir şeyi unuttuk. O da neyi unuttuk? Excel siz formülü çoğalttığınız zaman tek yaptığı şey değerleri değiştirmek. Şimdi bakıyorum ben buraya. Mesleği bölümündeyim. F2'ye basıyorum. Bakın aradığı şey neymiş? Annesinin adını arıyormuş. Halbuki ben neyi arıyordum yine? Hatice'yi arıyordum buradayken de. Buradayken neyi arıyormuş? Bakın yabancı dilini arıyormuş. Halbuki ben yine Hatice'yi arıyordum. O zaman nasıl düzenlememiz gerekiyor? Bizim sabitleme diye bir olayımız vardı. Bunda da neye bakıyorduk? Bakın. Buradayken Hatice'yi arıyorum. Buradayken yine Hatice'yi arıyorum. Buradayken yine Hatice'yi arıyorum. Buradayken yine Hatice'yi arıyorum. Yani Hatice'nin konum olarak sabit olduğunu Excel'e bildirmediğim için Excel böyle bir hata ile karşıma çıktı. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Şuradan geliyorum. B2'yi seçtikten sonra klavyeden bir kez F4'e basıp tamama basıyorum. Şimdi ne yapacaktır? Şimdi de hepsine 658 yazacaktır. Çünkü ne dedik? Formülü değiştirme dedik. Sonraki aşamada ne yapmam gerekir sizce? 658 yazan yere geliyorum. Çift tıklayıp buradaki 2'yi 3 ile, buradaki 2'yi 4 ile, sonuçta sırayla gidiyor. Buradaki 2'yi 5 ile, buradaki 2'yi 6 ile değiştiriyorum. Buradaki 2'yi 7 ile değiştiriyorum. Buradaki 2'yi 8 ile, buradaki 2'yi 9 ile değiştiriyorum. Buradaki 2'yi de çift tıklayarak 10 ile değiştiriyorum. İşlem tamam. Çalışıyor mu bakalım. Serkan'ı seçtim. Serkan'a ait bilgiler karşıma çıktı. Ünzile'yi seçtim. Ünzile'ye ait bilgiler karşıma çıktı. Özetle hangi formülü kullanıyorsak kullanalım. Şu sabitleme olayını aklımızın bir köşesinde her zaman için bulundurmalıyız arkadaşlar. Ekstra olsun bu da. Hocam şu 1, 2, 3'ü yazmayla uğraşmayalım. Kendisi otomatik yapsın bunu da diyorsam şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Okul numarası kaçıncı sıradaydı? İkinci sıradaydı. Burası kaçıncı sıradaydı? Üçüncü sıradaydı. Bunları şöyle yan tarafına yazarım arkadaşlar. Bakın yazdım. Sonra tekrardan formülümü güncelliyorum. Hatta sizin için tekrar yazacağım. Fx'e basıyorum. Düşey ara dedim. Aradığım şey nedir? Ünzile. Konumu sabit mi? Sabit.
Tablom hangi tablo? Öğrenci bilgilerinde J'den başlayarak A'ya kadar seçtim. Sütun indis sayımı da normalde ben buraya elimle 2 yazmıştım ama artık elimle yazmak istemiyorum. Şunu al diyorum, buradaki değeri. Bunu sabitlemeli miyim sizce? Hayır, çünkü bir alta indiğim zaman 3'ü alacak, 4'ü alacak, 5'i alacak şeklinde değişecek. Aralık bak değerime yine 0 yazıyorum ve tamama bastıktan sonra aşağıya doğru çekince hepsi tamamlanmış oldu arkadaşlar. Son olarak da şuradaki sıfırın ne işe yaradığını açıklayayım ve bu örneğimiz de burada bitmiş olsun. Buraya 0 ya da 1 yazabiliyoruz arkadaşlar. 0 tam eşleştirme yap anlamına geliyor. Yani sıfırla ararsam Hatice Bal kelimesini arıyor sadece. Ama ben buraya 1 yazarsam mesela öğrencilerimin içinde Hatice Balkan diye de birisi varsa o zaman onu da buluyor. Yani bir de içeren eşleştirme anlamına geliyor. Can kelimesini sıfırla ararsanız sadece canları buluyor. Bir ile ararsanız Ali Can'ı da bulabilir. Seda Can'ı da bulabilir. Ahmet Can'ı da bulabilir diyerek işlemimizi tamamlayalım. Ama genellikle bizim burada kullandığımız değer 0 seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Hocam buradaki ikiler, üçler, onlar çok çirkin durdu diye düşünüyor olabilirsiniz. Hemen şunu yapıyorum. Yukarıdaki G sütununa tıklıyorum arkadaşlar, bakın. Sağ tuşa basıyorum. Burada gizle diye bir seçenek var. Gizliyorum burayı. Orası kayboldu. Lazım olduğu zaman da tekrardan kullanmak için tam oraya gelip sağ tuşa basıp göster derseniz arkadaşlar tam üzerindeyken tekrardan içeriğiniz gözükecektir. Ama şu an için gizli olmasında herhangi bir sakınca görmüyorum diyelim.